Aztekler, Meksika'nın antik uygarlığının derinliklerine yolculuk. Aztekler, Orta Meksika'nın yüksek yaylalarına yerleşmiş, M.Ö. 14. yüzyıldan 16. yüzyılın başlarına kadar büyük bir medeniyet kurmuş, dünyanın en etkileyici uygarlıklarından birine sahip bir halktır. Bu halk, özellikle gelişmiş tarım teknikleri, mimarisi, astronomisi, dini inançları ve yönetim yapısıyla tanınır. Azteklerin tarihsel ve kültürel mirası, Meksika'nın günümüz kültürüne büyük bir etki bırakmıştır. Bu videomuzda Azteklerin toplumsal yapısından dinine, günlük yaşamlarına ve efsanelerine kadar geniş bir yelpazede bilgi vereceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Aztekler, başlangıçta Meksika'nın kuzeyinden gelen bir göçmen halktı. Milattan önce 12. yüzyılda göç ettikleri düşünülen Aztekler, 14. yüzyılda Meksika Vadisi'ne yerleştiler. Bugün Meksika olarak bildiğimiz bölgenin ortasında Tenochtitlan adında büyük bir şehir kurdular. Tenochtitlan aslında bugünkü Mexico City'nin bulunduğu alanda yer alıyordu ve Azteklerin başkenti haline geldi. Bu şehir, göl üzerinde kurulduğu için su yolları, adalar ve kanallarla beslenen etkileyici bir yerleşimdi. Azteklerin tarihi, Meksika Vadisi'ne yerleşen yerli halklarla etkileşimleriyle şekillendi. Tenochtitlan'ın kurucuları, Meksika Vadisi'nde hakimiyet kurmaya başlanan Toltekler gibi önceki uygarlıklardan etkilendiler.